Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Çap Yayınlarından güzel bir soruyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncesinde videoyu beğenip destek olursak çok sevinirim. Bu soruyu seçmek istememin nedeni kamp yaptık. İlk on soru kampı yaptık ve asal sayı sorularına çok fazla yer verdim. Umarım bu soruyu arkadaşlar birazcık da benim faydamla, benim yardımımla, yani sizlere öğrettiğim kadarıyla, naçizane tabii ki bu, çözebilirsiniz. Benim de desteğim olmuştur inşallah. Şimdi soruda bize demiş ki A, B ve C birer asal sayı olmak üzere A artı bir çarpı B artı bir eksi beş C eşittir otuz iki eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Arkadaşlar kampta defalarca söyledim. Asal sayı sorularında bizim aklımıza gelecek ilk durumlardan bir tanesi teklik çiftlik durumudur. Bakın burada otuz iki çift sayı, eşitliğin sağ tarafı çift. O zaman eşitliğin sol tarafında çift olması gerekir. Çift eksi çiftten çift olur ya da tek eksi tekten çift olur. O zaman iki durum söz konusudur. A artı bir çarpı B artı bir arkadaşlar. E, ya tek olabilir ya da çift olabilir. E, A artı bir çarpı B artı bir tek olduğunda beş C de tek olacak ki tekten teki çıkartayım çift gelsin. A artı bir çarpı B artı bir çift olursa beş C de çift olmak zorunda ki çiftten çifti çıkartayım çift gelsin arkadaşlar. Şimdi biz diyelim ki burada A artı bir çarpı B artı birin tek olma durumunu inceleyelim. Tek olsun diyelim. Şimdi burada bu çarpımın sonucu tek olacaksa A artı birin de tek olması gerekir. B artı birin de tek olması gerekir. Çünkü bir çarpım içerisinde bir tane bile çift varsa sonuç çift olur. Şimdi A artı birin tek olabilmesi için bir tek sayı ya. Arkadaşlar A'nın çift olması gerekir. B artı birin tek olabilmesi için B'nin çift olması gerekir. Şimdi A, B arkadaşlar asal sayıydı A ve B. E, A ve B'yi ben burada çift alacağım. Tek çift asal sayı da iki. O zaman ben burada A ve B yerine iki yazacağım arkadaşlar. Şuradaki eşitliğe bir bakacağım. C ne geliyor diye. A yerine iki yazıyorum üç. B yerine iki yazıyorum üç. üç çarpı üç eksi beş C eşittir otuz iki olarak yazdık. Arkadaşlar bakın burada eksi beş C eşittir. otuz ikiden dokuzu çıkartırsak yirmi üç. C eşittir eksi yirmi üç bölü beş geldi. Eksi yirmi üç bölü beş bir asal sayı mı? Hayır. Demek ki A artı bir çarpı B artı birin tek olma şansı yok. O zaman arkadaşlar A artı bir çarpı B artı birin çift olması gerekir. Yani beş C'nin de çift olması gerekir. A artı bir çarpı B artı bir çift olacaksa beş C de çift olmak zorunda. Arkadaşlar beş çarpı C çift olacaksa beş tek sayı, C'nin kesinlikle çift olması gerekir. beş C'nin çift olması için. Tek çift asal sayı iki demiştim. Demek ki C'nin kesinlikle iki olması gerekir. C iki olacak. C iki olursa A artı bir çarpı B artı bir eşittir. beş kere iki on. Karşıya attık. Eksi on yani burada arkadaşlar. Eksi beş çarpı C. kırk iki oldu. A artı bir çarpı B artı bir kırk iki ise işte bir çarpı kırk iki kırk iki olabilir. iki çarpı yirmi bir olabilir. üç çarpı on dört olabilir. altı çarpı yedi olabilir. Arkadaşlar bakın burada biz hemen gösterelim durumu. A artı bir bir olursa A sıfır olur. sıfır bir asal sayı değil. A artı bir iki olursa A bir olur. bir bir asal sayı değil. A artı bir üç olursa A iki olur. iki bir asal sayı.
B artı bir de on dört olursa B de on üç olur. Bu da bir asal sayı arkadaşlar. A artı bir altı olursa beş. Hani A beş olur. Bir asal sayıdır. B artı bir yedi olursa B altı olur. Bir asal sayı değildir. Demek ki arkadaşlar neymiş aslında? C ikiymiş. A ikiymiş. B de on üçmüş arkadaşlar. Bunların toplamı sorulmuştu. iki, iki daha dört, on üç daha on yedi arkadaşlar. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcı faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.